Salam Melikim, bugün Dream League Soccer'da transferlere gelen gizli futbolcuyu alacağız. iki bin iki yüzden bin dokuz yüz seksen düşüp. Ya Allah bismillah. Bakak kim gelecek? Dırıdın dene dırı dırı dene dırı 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 dır dır dun pak puk dara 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 dınk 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 dınt. Kimdi? Heongson Talış Futbol Kulübü'ne hoş geldi. Son bu son olsun deyip zarafatımızı da eliyirik. Dırı dınk dınt. Heongson'un bir maçta gösterdiği performans. İlk olarak muhteşem bir cerime zərbəsindən gol. İkinci gol. Üçüncü gol ve Heongson Kadiz'le oyunda hat-trick edir. Sağ olun, salamat kalın.